Kızlar, kapıya bakın.
Cihan canlısı da erkenden geldi. Macit. Macit.
Ne yapıyorsun sen burada?
Seni görmem gerekiyordu Neriman. Neriman. Sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Biliyorum. Pelin'in durumundan haberim var. Benim yüzümden.
Hayır Neriman. Hayır. Hiçbiri senin suçun değil. Ne olursa olsun, kim ne derse desin sen suçlu değilsin. Kimsenin sana bunu yapmasına izin verme.
Hadi ama.
Güçlü ol.
Yani kimse yok kapıda. Sen niye dışarıdasın ki? Kapa kapıyı, gir içeri. Allah Allah.
Hala yemek hazır mı?
Acıktın mı? Böreği fırına verdim, pişer birazdan.
Ay şükürler olsun acıktı. İyileşti bizim kızımız, iyileşti.
Herkesin ve senin de çok iyi bildiğin gibi ben Neriman'ı seviyorum. Ben ona aitim Pelin. Onsuz hayata devam edemem.
Macit.
Hayır Pelin, anla artık. Nefes alamıyorum.
Biz eskiden...
Biz eskiden? Ben hiçbir zaman sana aşık olmadım Pelin. Oysa Neriman'ı ilk gördüğüm andan beri onu çok seviyorum.
Yapma, ben buna dayanamam. Macit, seni seviyorum. Seni seviyorum. Gitme benden, yalvarırım gitme.
Yapma Pelin. Bu işi daha da zorlaştırma. Bu bir oyundu. Bunu en iyi ikimiz biliyoruz.
Senin için oyundu. Benim için aşk.
Hastaneden geliyorum. Pelin'in durumunda bir değişiklik yok.
Biliyorum anne.
Şu geldiğimiz duruma bak.
Anne, sakın başlama.
Bir karar verirken bunun sonucunu da düşünmelisin. Pelin'in sana olan aşkını biliyorsun.
Onunki aşk değil anne.
Macit, sana inanamıyorum. Pelin bu kadar acıyı Neriman yüzünden.
Anne, sakın Neriman'ı bu işe karıştırmayın, anladın mı? Bu benim kararımdı. Ben bir karar verdim ve gittim Pelin'den ayrıldım. Pelin de beni kendi canıyla cezalandırmayı seçti. Hepsi bu.
Dua edelim Pelin'e bir şey olmasın. Yoksa ne sen, ne biz, ne de Neriman. Bu cezayı ödeyemeyiz.
Günaydın kül kedisi. Kendi gerçeklerinle dolu yepyeni bir güne uyandın.
Uf, Şayka yapma ya. Zaten çok kötüyüm.
Vallahi kötüsün de. Sen ne umdun Neriman? Hı? Bu hikayenin mutlu sonlu bitmesini mi bekledin? Hala kendini balodaki prenses sanıyorsun ama... Yavrum senin son model araba bal kabağına dönüşeli asır oldu, asır. Bak gerçek prenses hastanede can çekişiyor. Herkes onun başında. Sen Macit'le evlenmeyi falan unut. Bu kız hastaneden çıktıktan sonra bu evlilik hayatta gerçekleşmez.
Günaydın. İşe gitmeden bir uğrayayım dedim.
Ama boş verme Neriman. Sen en azından Macit'le geçirdiğin güzel günlere say olanları. Gerçi Pelin ölürse...
Ay Allah korusun.
Bence de Allah korusun. Eğer Pelin ölürse Pelin'in ailesi seni Pelin'in yanına gömer.
Gerçi şimdi Fahriye de geldi. Siz baş başa verip bu konuya da bir çözüm bulursunuz. Ama bana soracak olursan git Şinasi ile evlen, bitsin bu mesele.
Vallahi Şahika'nın söylediklerinde tek bir doğru payı var.
Şinasi ile evlenmem.
Yok canım, o eğri olan. Eğer Pelin'e bir şey olursa o aile seni Pelin'in yanına gömer.